S M M Uzem'den herkese merhabalar. Sizinle birlikte bugün iki bin yirmi iki Ticaret Hukuku çıkmış sınav sorularını bir kez de birlikte değerlendirelim istiyorum arkadaşlar. Son sınavı hem birlikte değerlendirelim hem de sınavda özellikle hangi konulara ağırlık verilmiş, bizim de çalışmalarımızı yaparken daha fazla nerelere hem zaman ayırmamız hem de daha dikkat etmemiz gerektiğini gelin sorular üzerinden bir kez de burada konuşalım. Birinci soruyu şöyle sormuşlar arkadaşlar. altı bin yüz iki sayılı Türk Ticaret Kanunu'na göre tacir olmanın hükümlerine ilişkin aşağıdakilerden hangisi yanlıştır ifadesini kullanmış. Tek tek şıklara bir birlikte bir bakalım. A şıkkında bir tacirin borçlarının ticari olması asıldır. Ancak gerçek kişi tacirler işlemi yaptığı anda bunun ticari işletmeyle ilgili olmadığını diğer tarafa açıkça bildirirse borç adi borç sayılır. Şimdi buradaki kısımda evet bu doğru bir ifade. Normalde kural olarak yaptığı işler ticari iştir. Ancak burası ticari işletmeyi ilgilendirmeyen bir işse ya da burası halin icabı dediğimiz taciri ilgilendiren bir durumsa ve bu durum karşı tarafa eğer ki açıkça bildirilmişse buradaki borç ticari değil adi bir iş olarak değerlendirilir. A şıkkı doğru bir ifade. B'ye bakalım. Tacirin ti-, e, ticaretine ait bütün faaliyetlerde basiretli iş adamı gibi hareket etmesi gerekir. Basiretli iş adamı gibi olmak tacir olmanın en önemli sonuçlarından bir tanesidir. O yüzden B şıkkı da doğru bir ifade. C'ye baktım. Ticari işletmesiyle ilgili bir iş görmüş olan tacir açıkça ücret talep edeceğini belirtmiş olmasa bile uygun bir ücret isteyebilir. Ücret ve fa-, e, ücret isteme hakkı da yine tacir olmanın sonuçlarından bir tanesidir. Bu ifade de yine doğru bir ifade. D şıkkına baktım. Bir fatura alan tacir aldığı tarihten itibaren sekiz gün içerisinde faturaya, teyit mektubuna itiraz süresi sekiz gün olarak, e, düzenlenmişti. O yüzden bu da doğru bir ifade. E şıkkı yanlış ifade olarak karşımıza geliyor. Bir baktım nerede sıkıntı var? Gerçek kişi tacir sadece ticari borçlarından dolayı iflasa tabidir. Ticari işletmesiyle ilgili olmayan özel hayatına ilişkin borçlardan dolayı iflası talep edilemez diyor. İflasa tabi olma da yine tacir olmanın sonuçlarından bir tanesidir. Buradaki kısımdaki yapıldığı gibi bir ayrım söz konusu değildir. O yüzden birinci soru E şıkkı olarak işaretlenmesi gerekiyordu. Devam ettim. İkinci soruya bakalım. İkinci soruda ne söylüyor bize?
Şöyle hazırlanmış arkadaşlar. altı bin yüz iki sayılı Türk Ticaret Kanunu'na göre aşağıdakilerden hangisi tacir sıfatı taşımaz? Tacir sıfatı taşımayan kısmı bize soruyor. Bakalım tek tek. A şıkkına baktım şimdi ikinci soruda. Ticari işletme işleten kamuya yararlı dernekler. Hop burada bir durdum şimdi. Şimdi normalde ticari şirketleri ticari sicilinde tescil edildikleri anda hem tacir hem de tüzel kişilik kazandıkları andır. Tescil anı onlar için e, tacir sıfatını kazandıkları andır demiştim. İkincisi dernek ve vakıflar. Şimdi dernek ve vakıfların burada var olması, olabilmesi için iki temel şartı sağlıyor olması gerekiyordu. Bunlardan birincisi burada söz konusu dernek ya da vakıf bir kamu yararını bırakmış olması gerekir. İkincisi burada ticari bir işletmeyi işletmeye başlaması gerekir ifadesini kullanmıştım. Dernek kamu yararına bir dernek olduğunu bize söylediği için tacir sıfatını kazanması mümkün değildir. Dernek ve vakfın tacir sıfatını kazanabilmesi için kesinlikle e, kamu yararını bırakmış olması gerekir. Yani gelir sağlamayı hedef alma unsurunun ön planda olması gerekir. O yüzden ikinci sorunun A şıkkı zaten direkt yanlış cevap olarak karşımıza geliyor. Devam ettim. Üçüncü soruyu bakın şöyle oluşturmuşlar. Diyor ki altı bin yüz iki sayılı Türk Ticaret Kanunu'na göre limited şirkete ilişkin aşağıdakilerden hangisi yanlıştır ifadesini kullanmış. Şimdi şöyle birazcık limited şirketle ilgili biraz bir şeyler söyleyelim. L T D, Ş T İ diyelim buraya hemen. Ve genel olarak şöyle genel hatlarıyla hatırlamamız gerekirse şirket bir sermaye şirketi, bir ila elli kişiden oluşan ve üst sınırı belli olan bir şirketti. Bu şirkete gerçek kişi ortak olabileceği gibi bu şirkete tüzel kişiler de ortak olabilir diyordum, bu birincisi. İkincisi mutlaka bir ticaret ünvanına sahip olması gerektiğini, limited şirketin ticaret ünvanı, söz konusu faaliyet konusu artı mutlaka şirket ibaresinden oluştuğunu burası için söyleyebiliriz. Şirket bir sermaye şirketi şeklinde karşımıza geldiği için buradaki sermayenin en az on bin olması gerektiğini ve buradaki şirkette oluşturulan paylar yirmi beş T L ve katları şeklinde de düzenlendiğini hatırlayabiliriz. Şirket mutlaka yazılı bir sözleşmeye sahip olması gerektiğini, bu yazılı sözleşmenin otuz gün içerisinde şirketin merkezinin bulunduğu yerdeki sicile mutlaka tescil artı sicil gazetesinde de mutlaka ilan edilmesinin zorunlu olduğunu söyleyebiliriz. Genel olarak organlarına baktığımız zaman limited şirketin zorunlu organı olarak bizim karşımıza bir karar organı olan genel kurul, ikincisi şirkette müdürler dediğimiz iki tane zorunlu organın olduğunu söyleyebiliriz. Bir de burada işleyişi e, tam olarak tamamlamamız gerekirse bir de denetçileri konuşuyorduk sizinle birlikte. Şimdi gelin tek tek şıklara bir bakalım. A şıkkına bakıyorum soruda. Üçüncü sorunun A şıkkında şirket sözleşmesinde öngörülmesi koşuluyla ortakların şirketle rekabet etmesi yasaklanabilir. Evet, yasaklanabilir. B'ye baktım. Limited şirket müdürlerinin en çok iki yıl süreyle görev yapmak üzere seçilir. Böyle bir sınırlama ve böyle bir özellikten bahsetmiyoruz müdürler için. O yüzden üçüncü soru B şıkkı olarak işaretlenmesi gerekiyordu. Dördüncü soruya bakalım arkadaşlar. Bakın şöyle bir soru oluşturmuşlar. iki bin yirmi iki ticaret hukuku sınav sorularına bakıyoruz. altı bin yüz iki sayılı Türk Ticaret Kanunu'na göre aşağıda belirtilen poliçe hükümlerinden hangisi bonoya uygulanmaz diyor. Şimdi burada bir durdum. Şimdi kıymetli evrak hukuku kısmı biraz e, arkadaşım için e, zor gelebiliyor. Çünkü çok teknik olan yerlerden bir tanesi. Burası için biraz ezberde yapmak gerekiyor işin açıkçası. Ama yine burada çek, poliçe ve bono, yani kambiyo senetlerinin unsurlarına ve bunların hareket kabiliyetlerinin nasıl olduğuna çok iyi hakim olmamız gerekiyor. Özellikle sınavı düşünürsek. Şimdi hangi hükümler e, bonoya uygulanmaz şeklinde bir ifade kullanmış. Şimdi burada aslında çok net bir şekilde dördüncü soru için ben kabulü görüyorum. B şıkkını. Ama burada birazcık poliçeden bahsedelim sizinle birlikte. Buraya poliçede kabulden birazcık bahsedelim. Çünkü bu bonoya dahil edemediğimiz kısımlardan bir tanesi. Şimdi hemen şurada bir konuşalım. Söz konusu oluşturduğunuz eğer bir poliçe varsa ve bu poliçenin vadeye kadar olan kısmında hamillerin ya da buradaki kısımda poliçeyi, poliçeyi elinde tutan, bulunduran herkesin muhatabın, şöyle diyelim, muhatabın, muhatabın yerleşim yerinde onun kabulüne, kabulüne arz edebilir ya da arz olunabilir, edilebilir dedim. Bu birincisi. İkincisi, dikkat etmemiz gereken kısım, burada düzenleyen Taraf isterse bir süre koyabileceği gibi süre koymaksızın da bu işlemi yürütebilir. Eğer buradaki kısımda e, e, ko, ko, e, koymuşsa ya da koymamışsa, yani bunun eksik olması ya da tam olması zorunluluk unsuru olarak karşımıza çıkmaz. Diğer dikkat etmemiz gereken kısım, burada muhatap olan taraflardan, mesela cirantalardan e, bahsedelim biraz da. Biraz da. Cirantalar e, kabule arz süresini kısaltabilir. Dikkat etmemiz gereken kısımlardan bir tanesi de burası. Ve yapılacak olan kabul kayıtsız, şartsız olmalıdır. Burada buna dikkat etmemiz gerekiyor. O yüzden dördüncü soruda B şıkkı kabul kısmı e, bonoda karşımıza çıkan bir durum değil ama e, vadeye ilişkin kısım, avala ilişkin kısım, diğer şıklarda olduğu gibi faize ilişkin kısımlar olabilir mi? Evet, olabilir. O yüzden kabul, kabul poliçedeki kısımdaki e, bilgilerimizi tekrar hatırlamamızı gerektiren yerlerden bir tanesi. Devam ettim. Beşinci soruya baktım. Şöyle oluşturmuşlar arkadaşlar beşinci soruyu. altı bin yüz iki sayılı Türk Ticaret Kanunu'na göre anonim şirket genel kuruluna ilişkin olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır ifadesini kullanmış. Anonim şirketin genel kurul kısmına baktığımız zaman e, dikkat etmemiz gereken en önemli kısımlardan bir tanesi e, şirketin zorunlu organlarından bir tanesi olduğuydu. Ve burada şirketin karar organı olduğunu e, mutlaka hatırlamamız gerekiyor. Şimdi beşinci soruya tek tek şıklarına bir bakalım lütfen. A şıkkında diyor ki esas sözleşmenin değiştirilmesi genel kurulun devredilmez yetkileri arasındadır. Evet, sözleşme değişiklikleri, sermaye ilişkin durumlar, üyelikler, toptan satımlar, bunların tamamında mutlaka genel kurul kararının olması gerekir. Genel kurul burada karar alırken mutlaka toplantı yapması gerektiğini de söyleyebiliriz. B şıkkına bakalım. Süresi dolmuş olsa bile yönetim kurulunun genel kurulu toplantıya çağırması mümkündür. Toplantıya çağrılar kural olarak şirkette yönetim kurulu üzerinden yapılır. Bu da doğru olan ifadelerden bir tanesi. Diğer şıkka bakalım. Genel kurul tarafından verilen kararlar toplantıda karara olumsuz oy veren pay sahipleri hakkında geçerli değildir diyor. Şimdi buradaki kısımda e, C şıkkının yanlış olduğunu görebiliriz. Çünkü e, Genel kurul tarafından verilen kararlar bağlayıcı niteliktedir. Buradaki kısımda farklı yönde oyunu kullanmış ya da buradaki kısımda e, çekimser kalmış olan adayların bundan etkilenmemesi ya da alınacak olan kararlar kendi üzerlerinde bağlayıcı olmaması gibi bir durum söz konusu değildir. O yüzden şirketin işleyişi itibariyle genel kurulun vermiş olduğu bu kararının hepsi üzerinde etkin ve aktif olduğunu söyleyebiliriz. Beşinci soruda bu yüzden C şıkkının yanlış cevap olarak işaretlenmesi gerekiyordu. Ticaret hukuku altıncı soruya bakalım. Son soru bakın nasıl oluşturulmuş. Ee, iki bin yirmi iki dönemi son e, çıkmış olan sınav sorularına bakıyoruz arkadaşlar. Ticaret hukuku e, sınav soruları içerisinde son soruyu bakın şöyle düzenlemişler bizim karşımıza. altı bin yüz iki sayılı Türk Ticaret Kanunu'na göre çeklere ilişkin aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Bir kere eğer bir kıymetli evrak sorusu varsa bu kıymetli evrak sorusunda e, çek, poliçe, bono yani kambiyo senetlerinde e, mutlaka çeki çok iyi bilmemiz gerekiyor zaten. Çünkü çek e, aktif olarak e, sınavda her dönem neredeyse karşımıza çıkan yerlerden bir tanesi. Bir bakalım nerede bir sıkıntı oluşmuş altıncı soruda. A şıkkında düzenlenme yeri gösterilmiş, gösterilmemiş olan çek, düzenleyenin adı yanında yazılı olan yer neresi ise düzenlenme yeri orası olarak kabul edilir. Bu doğru bir ifade. Türkiye'de ödenecek çeklerde muhatabın ancak bir banka olabileceğini söylemiş. Evet, çekte muhatap bir banka şeklinde olabilir. Burada da bir sıkıntı yok. Çek üzerine yazılmış bir vade kaydı çeki bütünüyle geçersiz kılar. Hop burada durdum şimdi. Şimdi çekte vade yoktur ama üzerinde eğer bir vade konulmuşsa burada o vade yazılmamış gibi hüküm doğar. Ama bu vadenin olması elinizdeki çekin tamamen geçersiz olduğu anlamına gelmez. O yüzden vade yazılmamış gibi işlem yapılır. Altıncı soruda da C şıkkı bu yüzden yanlış bir ifade olmuş. Evet arkadaşlar, iki bin yirmi iki ticaret hukuku sınav sorularına baktığımız zaman genel olarak sınavı şöyle değerlendirirsek yine şirketlerden ve kıymetli evraktan bizim karşımıza soru oluşturduklarını görebiliyoruz. Sizin de çalışmalarınızı yaparken ve sınava hazırlık döneminde özellikle ticaret hukukunda kıymetli evrak hukuku kısmına ve özellikle şirketler hukuku kısmına e, dikkat etmeniz ve çalışmalarınız içerisinde buralara ağırlık vermenizi daha doğru ve bizim için daha sağlıklı bulabiliriz. Bir sonraki dersimizde görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın.